Şimdi burada ne kadar bir şart, e, kaçta geliyorsun buraya?
Saat yedide geliyoruz.
Akşam altı mı?
Akşam
İsim soyad, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Karaca.
Ee, Ahmet Karacan kardeşim, ne iş yapıyoruz?
E, Valla şimdi Samırsak'ta biz boya alçı işleri yapıyoruz. İşlerimiz sıfıra gitti.
Evet.
Sağ olsun Erdoğan sayesinde biz şeye düştük. Hamballık yapıyoruz.
Ee, sarımsak e,
Valla seksen yo doksan verecek, başka yok. Geçen sene altmış beşti, bilmiyorum. Sorun hepsi sorun işte. Sorun var mı? Bu samırsağı bağlıyor işte çamur içinde. Elle çekiliyoruz, sonra şey yapıyor, bağ yapıyoruz bilmem.
nedir?
Serkan Karacan.
Ee, Serkan kaç yaşındasın?
on beş.
on bir. Okuyor musun?
Evet.
Ee, bir, bir sabahlar burada geliyorsun, tarlada çalışıyorsun.
Evet.
Ee, neden çalışıyorsun?
Para olmadığından dolayı.
Para nasıl yani?
İş yok, düzenli bir iş yok. Geçim kaynağı için.
Ee, baban ailen e, kazanmıyor, baban kazanmıyor para.
Yeterli değil.
Yeterli. Ee, nasıl bu sarımsak toplamak e,
Sökümü biraz zor ama diğer diğerine e, sökümüne göre daha kolay.
e, idealin nedir?
Savcı.
Savcı. Neden savcı?
Parası hoş.
Parası yok ondan mı?
Parası hoş.
<laughs> Hoş mu?
Kandırma abi, kandırıyorlar. Sadece insanları şu an kandırıyorlar.
Evet.
İsmim Cemil Karacan. Biz Şanlıurfa'dan buraya geldik.
Evet.
E, sarımsak işi yapıyoruz şu an. Önce elden çekiliyor bu şekil, işte sıra yapılıyor. Kuruduktan sonra bu şekil demet yapılıyor. Artık bundan sonra marketlere gidiliyor. Ee, buraya gelmemizin sebebi de açıkçası işsizlikten dolayıdır. Yusuf'u getirin yanıma. Şu an ufak çocuklardan ben şu an tarlaya gelmişim. Ben fayans ustasıyım. Fayans ustası. Ben işçi çalıştırırken şu an burada burada şu an tarlada çalışıyorum. Güneşte ve üç beş yaşındaki çocuklardan çalışıyorum. Bir torba çimento şu an yetmiş milyon. Şu an şu bir ev yapılmıyor. Yani ben fayans ustasıyım. Ben fayans ustasıyım. Şu an gelip tarlada çalışıyorum. Bu işi de beceremiyoruz düzgün. Ama mecburiyetten yapıyoruz. Ve şu an biz ufak çocuklardan tarlada şu an perişanım. Ben işkur işkura e, müracaat ettim. CİMER'e kaç sefer yazı gönderdim. Düzgün bir dönüş yapılmadı bana.
Ve Tayyip Erdoğan konuştuğu zaman da bu memlekete sanki bu memleket güllük gülistanlıktır. Her şey boldur. Ya şu an bir yani şu an yüz milyon da yömye, yömye şu an burada seksen yüz lira. seksen yüz liradan yani bir şey gelmiyor ki şu an, yani Tayyip Erdoğan keşke keşke yüz liradan bir markete gitseydi. Hele sakız dışında ne alabilir şu an? yüz yani sakız ancak alabilir, bir şey gelir mi? Ama onlar mecliste konuşurken yani ülke öyle bir ülke öyle bir konuşuyorlar ki yani Türkiye bu duruma gelmiş, Türkiye süper güç olmuş bilmem nedir. Ama insanlar iş bulamıyor ya. Ya şu an arkanda bir milletvekili olmadığı zaman, bir milletvekili olmadığı zaman iş kurda bir çöpe giremiyorsun ya bir belediyede çöpe giremiyorsun. Yani kaymağını tamamen yiyor. Yani biraz da biraz da keşke bu halka bıraksalar. Yani insanlar bu kadar mağdur, bu kadar perişan olmasa. Vallahi bu şekil yani biz keyfi gelmiyoruz açıkçası.
Oldu. Burada yetkililere ne söyler?
Ee, yani burada yetkilere yetkiler yetkiler mecliste oturarak, klimalı koltuklarda oturarak bir şey öğrenemezler.
Ne mesaj verir?
Ancak halk içine çıkarak, İnsanlar insanların içine girerek bir şeyleri anlarlar. Suriyelilere veriyorsunuz. Tamam, Suriyelilere de para ver. Baksın ama kendi halkına da biraz baksın. Özellikle ben bunu Tayyip Erdoğan'a söylüyorum. İlk seçildiği zaman e, milletin kapısını çalıyordu. Milletten iftar yapıyordu. E, milletin halini şey yapıyordu. Yani e, gittikçe artık halktan koptu ha. Halktan koptu yani şu an bir şey görmüyor.
Ben Halit Yapıcı, aslen Şanlıurfa Halfetiliyim. Ee, yirmi seneden beri Araban'da ikamet etmekteyim.
Ya burada ne iş yapıyorsunuz?
Benim asıl mesleğim akaryakıt istasyonu işletmecisiyim. Maalesef vaziyet bizi sarımsak sektörüne yönlendirdi. altı seneden beri bu sektörün içinde sarımsakçılık yapıyoruz. Ne sıkıntılar yaşıyoruz derken zaten başlı başına sarımsak ekimi bir sıkıntıdır. Ee, girdiler pahalı, arazi kiralamaları pahalı, işçi getirip götürme sıkıntı. Sarımsağın pazarı yok, sarımsak sahipsiz bir sektör oldu. Sarımsağın normalde ekimden sökümüne kadar suni gübre dediğimiz yani altı sefer gübreleme yapıyoruz.
Evet. İşte o gübre geçen sene ne kadar? Bu sene
Geçen sene biz örnek bunun geçen sene derken bunun ekiminde on sekiz kırk altı gübre kullandığımızda tonu üç bin yedi yüz elli dört liradan aldık. Şu an gübre on altı on yedi bin lira olmuş. Ee, şöyle anlatayım. on birinci ayda on ikinci ayda buna üre gübresi attık. Tonunu on dört liradan attık. Yani girdiler şu an sök, ekiminden şu an yani şu şekil gösterirse arkadaş sökerse yani söküm haricinde maliyet on dört liraya mal olmuş söküm dışında. Bir de şu tarafa alırsan, bir de şu tarafa alırsan söküp şu seviye bağ yapmamızla birlikte maliyet bize dönüm başına on sekiz on dokuz liraya maliyet var. Şu an kilosunun normalde tonaj olarak burada rekolte düşük ki mevsimler Isınmadı.
toprağın
Yağışlar dengesiz yağdı. Su çok vermek zorunda kaldık. Mahsulde hastalık başladı. Sarılmalar başladı. Rekolte bu sene oldukça düşük çıkacak. Ha, kalite güzel, rekol de düşük. Yani normal beklediğimiz kuru mallarda bir buçuk iki tona yakın almamız lazımken herhalde muhtemelen bir ton, bir ton iki yüz kilo zor alırız yani. Şöyle bir şey söyleyelim abime. Şimdi e, raflarda patatesin kilosu, bir dönüm patates hem masraf hem işçilik bu kadar ağır değil. Bir dönüm patatese sekiz ton, en alt tabaka altı ton mal alıyorsun. Raflarda, manavlarda, market reyonlarda görüyorsunuz patatesin kilosu on lira. Reyonlarda görüyorsunuz sarımsağın kilosu beş lira altı lira. Ki su başına şimdi inerseniz görürsünüz yeşil sarımsağı yıkayıp bunu temizleyip yıkayıp büyük bakıp beş liraya satıyorlar. Yani bunun çiftçiye ne kadar katkısı olabilir hiç düşüne hesap edemiyoruz. Nakliyesi var. Yani ortalama bu sarımsağın bugün en kötü ihtimal kilo başına kuru sarımsak dediğimiz tarlada yirmi liranın altına satılmaması lazım. Havalar düzensiz gidiyor, mallarda hastalık başladı, çürüme yapacak, topraktan çıkarıp pazara sürmemiz lazım. Zaman kısa, yetiştiremiyoruz her taraf. İşçi sıkıntı yok. İşçi verdiği yemeği beğenmiyor, çiftçi sattığı malda para kazanamıyor. Her taraf sıkıntı.
Evet başkanım, sizi bir tanıyalım.
Hasan Altun, Araban Ziraat Odası Başkanıyım. Aynı anda Sarımsak Üretici Birliği'nde kurucu, kurucu başkanıyım.
Evet, toparlar mısınız?
Ee, Sarımsak üreticimiz artık e, hasat zamanı geldi, hasatını yapacak. Çiftçilerimiz bir sıkıntıları şu. E, aralarında tüccar geziyor. Fiyatı kırmaya çalışan e, bazı, yani daha çıkmadan fiyat kırmaya çalışan bazı tüccarlar var. Çiftçilerimiz bunda korkmasınlar. Üretim yapılmadan fiyat belli olmaz. E, tabii ki dedin yani e, sarımsaklarımız bu sene daha çok kaliteli. E, üretim daha iyi olacak. Bu sene e, ki e, sarımsaklar giden illere göre daha sağlıklı sarımsaklarımız var. E, üretim bu sene bol. E, hasat işte iki üç günde beri artık çiftçilerimiz hasat yapmaya başladılar. E, yağmur tolu biraz zarar verir. Tolun değdiği yere, tolunun soğuğu bile yani çiftçinin e, yani çiftçi üreten sürekli yani tol bu, bu mevsimde zararlı hasat edilecek, hasada geldiği için zaten zararlar e, oluyor. <clears throat> Şu anda yani çiftçinin mağduriyeti, girdiler yüksek, çiftçi kararsız. İnşallah çiftçi yani malın para eder mi etmez mi diye sürekli onun şeyinde e, yani diyor, girdiler altından nasıl çıkacağız. E, zaten birliğin amacı sarımsak üreticilerimize sahip çıkmaktı. Birliğimizi kurduk, coğrafi işaretimizi aldık. Geldim geleli ben ilk geldim zaten dedi ki Türkiye'nin sarımsak üretimin yüzde yirmi beşini biz üretiyoruz. Türkiye'de üretimde birinciyiz.
E, amacımız dedi ki çiftçilerimize sahip çıkmak. Çiftçilerimiz ürettiği hasatında üretiyor. E, dokuz ay çiftçimiz bu sarımsağa e, gözü gibi bakıyor. E, yani dün önceki gün sarımsakçı arkadaşlarımızı, üyelerimizi topladık. Korkmayın dedik. Arkanızdayız. Fiyat araştırmasını yapıyoruz. E, ihracat için talepler çok. Yani çiftçimiz korkmasın. Yani biz bu sarımsak bir ihtiyaçtır. Yani şimdi e, her evde bulunması gereken bir üründür. E, daha hasat yapılmamış, fiyat kırmaya şu anda zaten ambarlarda sarımsak yok. İthalat gelse, ithalat gelse kırk kağıda mal oluyor. E, şu anda ithalat gelmeyeceğine göre sarımsak zaten üretimi, bizim bu Türkiye'de ürettiğimiz sarımsak Türkiye yetmez ki. Çiftçimizin arkasındayız. Çiftçimizin için her türlü e, yani e, diyaloglarımız zaten sürekli biz araştırıyoruz. Ee, İnşallah biz diyoruz ki çiftçilerimizin yüzü gülecek, sarımsaklarımız iyi. Yani korkmasınlar. Piyasa iyi olur yani.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.